Ee, ne diyorsun kardeşim? Bun. Aha. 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 Ehe. Ne oldu? Final sorusu. Karanlıktan korkuyor musun? Duydunuz mu sesi? Korkuyorum tabii.
Let's find out.
Hadi görelim. Ne göreceğiz? Ne göreceğiz derim. Bunu görecekmişiz. Anne. What man? What man? Ampul patlıyorsa camlar kıyılmalı. Niye cam kıyılmadı? Güzel bir soru. Anam. Ya çok hızlı döndüğü için değişik ses geliyor. Bu arada bu ne? Bu ne biçim ses? Neyse. Bekleyeceğim. Bu illa bir şey olmalı yani. Ya kapat. Büyük küçült de yok yani. Masum da yok. Sadece böyle kapıyı da biliyorum. Aa, masum geliyor lan. Bak bak masum geliyor bak. Masum orada. Masumu bırak. Böyle yaparsa masumu bırakabileyim. Hayır. Ay. Ne yapıyorsun sen? Manyak. Ne? Nereye gitti? İnşallah camı kıy kıyıp da giymezsin. Sen tam boyu yetmez o kadar büyük. Ha, kapıdan da giyemez. Boyu yetmez ama tişörtümün üstünü giyebilir. <laughs> Ön örtüyü de giyebilir. Yani kapıyı giyemez diyor. Kapı niye otomatik açıldı? Galiba bu da otomatik sistem var. He. Otomatik sistem. Ne biçim sistem lan o? Örtü düştü. E, o da bir sistem oluyor. Robot gelmiş, robot düşüyor yani. Kapıdan birisi gelmez, otomatik sistem güvenliği var. Yani o yüzden hiç kimse açmamış yani. Ha, bu sistem güvenliği yok muydu? Allah sana bana versin Kiloto. Ay ne oluyor? Kiloto senin belanı versin. Allah sana belanı versin. Ne oluyor insan sen ya? İçerideyim. Tamam. Error verdi. Aha. Ne oldu? Anne. What?
Sinirimi bozdun Kinitopet.
Welcome back. Looks like there was another error. My apologies.
Aha,
However, I may have a way to make it up to you.
Evet diyorum.
Because you answered all my questions, I wanted to give you free access to the Kinito
Bir şuradan pençe kapat diyeyim. Access diyor mu? Ne alaka? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
The Kinito Pet Friendship Club is an add-on to my software that allows me to do even more amazing things.
Bu ne? Bu ne? Ee,
With this extension, I can make us games to play so we will never run out of fun activities.
Aha. Anam bu ne?
So, to start the install, trust me, you won't regret this. This add-on will bring everlasting fun.
Oğlum tıklama tıklama tıklama.
I just can't wait.
Aa, dur. Dur kafaya kaldı.
Alright. Just press next here so we can finish the installation.
Next, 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 next. Abi. Ama bu niye acaba? Ay. Finish. Yeter sen de be.
Amazing! Now you will need to fill out your details to a membership form. But don't worry, it's only short.
Şurayı silebilir miyim?
To start, you need to fill out your full name.
Ya ne alaka?
However, I already filled out your first one since I knew that already. Alright.
Um,
Next I need your email.
Email. Emailimiz tabii. Anne, bastane, gastane. Email bu abi.
Okay. Now the day you were born.
Hello. Aa.
Excellent. Now, I just need your address so you can officially become a member of... Hey, it seems like you made a mistake when filling out your address.
Ya hepsini kafadan salladım, bilemezsin.
But don't worry, as I will just correct it for you.
Bilemezsin. Ha, ne yapıyorsun? Aa, bu ne?
One moment.
Ruhiye İsmail İştoğan. Ne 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 ne
There. That should be a little more accurate.
ne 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 ne?
Alright. All this info seems to be great.
Ruhiye İsmail Loşti.
I will now just send this over to the server so it can register you.
Buna bakacağım. Al Bu ne alaka?
This might take a few...
Aynı şeyi açtık. O, ben bunu yazmamıştım ama az önce açtım ya. Ama sen nereden?
I just can't wait to show you all the new features. However, before we do that, you just need to do one tiny thing for me.
Aa, ka ne diyor? Ne diyorsun?
I just need administrative permissions.
Ne diyorsun? Ne di?
It will allow me to get the most
Eee Kinitopet oynuyorduk ama bir şey oldu. Ne oldu? La Kinitopet ne yaptın? Kinitopet. Aa, Kino Kinitopet bir yere ışınladı bizi. Ben yanlışlıkla orada başlattım kaydı çünkü olaya kay em, olaya tıklamayacaktım ama em, bizi bir tane oyuna soktu Kinito. Şu an aa, yani bizi Kinitopet nasıl bir oyuna soktu bilinmez. Ne yapacağız? E bu ne? doksan sekiz x x. Aa, güzel sanayım. Aha. Power off. Basmam. Bill. Aa, Barbie Popeye ne? Aha. Jalvi Gamas. Burada hep ölüysem ne olur? Aa. Bak ölüysem bir şey olur bence. Bak deneyeceğim. Arkadaşlar deneyeceğim. Kafadan salladım. Ölüysem bir şey olacak vallahi galiba. A a o. A o dedik. Yani ne dedik? Aa, bak ben bir şey olacak dedim arkadaşlar. Belki ölüysem bir şey olacak dedim ve oldu. Ama çok çirkin bir çocuksun. Ben mi doyacağım şimdi seni? Ege. Ay, uzak tutun şunu benden, gelsin birisi ya. Çirkin çocuk, git çirkin çocuk, kanlı çocuk, mistik çocuk, Allah belası <laughs> çocuk. Ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Hay, korktum ben. Böyle şimdi şimdi Allah. Ya, gibi de niye kulaklık düşer? Gene aynı şekil. Music only sound be ana. Lan ne veriyorsun? Tamam giyelim abi. Bir Jabi Junior Exami. Lan bu yüz. Aa, saatim doğru mu gerçekten? Bilgisayar saatime bakmak isterim. Galiba gerçek gösteriyor ama orada saatli galiba.
Hello there. My name is Julian, and I am very happy you are playing with me.
Ne diyorsun?
I love when people play with me. Use the arrow keys and spacebar to help me make my way up to the top. Have fun.
Ne dedin? Giday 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 bun. Giday da giday bunday da bun. Aa, bundan diştan diştan bun. Dişta bun.
Yeah, I did it. Now on to the next level.
Da bun. Devam.
This looks a bit tougher, but I should make it through.
Geçeyim geçeyim zıplarsam Jumpy Jillian. Jumpy Jillian çok kötüsünüz Jumpy Jillian. Ben, ben bunu kolay sandım ama kolay yani. Bana göre kolay yani. Bana göre kolay.
Yeah, I did it. Now on to the next level. Now this looks challenging. I can do this.
Challenge. Alakolikudes. Bu arada Kinito bize bu oyunu ışınladı. Ne oyunu bilmem vallahi yani. O kadar pislik bir oyun. Seslemiyor. Ne diyorsun? Seslemiyor. Bastım. Bastım. <laughs> Bastım bastım. Na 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 na. Na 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 ne olacak ki? Niye ses yavaş geldi bu? Tın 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 tın. Yapışın tek tek. Atakin gel. Doyu. Anam. Eni.
It seems that a problem has occurred. But do not worry, as I have fixed the game and made it even better.
Evet. Hatayla karşılaştık. Çok kötü bir hata tabii. Sana bir sorun var dedi.
I do have something to ask. Do you ever wonder if there's an afterlife?
Sana bir sorun var. Ölümden sonra hayat var mı?
It's something I really been thinking about.
Neyse oyuna geçelim.
Well, anyway, let's play the game.
Geçelim abi. Açayım. Açayım abi. Ben mi açtım kendisi mi açtı belli değil. Neyse kapat. Ana kapatamıyorum. Start. Start'ı basamıyorum. Ama kendim start'ıma basamıyorum. Play.
Finally, a brand new challenge.
Ana.
This should be fun.
Hayır. Ölümcül şeyler geliyor kaç. Anne. Öldüm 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 öldüm. Annem bilmem biz abi. Abi. Aha. Ya. Öldü bu şeyler ben ölümcül.
Ölümcül, ölümcül. Zaten dikkat vermiş ölümcül. <laughs> Ölümcül, ölümcül. Kaç ölümcül? Kaç tane varsınız ölümcül? Yeter Jumpy Julian. Jumpy Julian yeter senin mezarını. Yaşarım ben yeter ya. Jumpy Julian. Oyun inşallah daha da zorlaşma. Ha, niye, niye abi, niye, niye, niye? Ya, ya çok ses var kulaklıkta, korkuyorum bir anda pıt pıt yapıyor. <laughs> Korkunç müzik. Geçecektim tam oyundan. Geçelim, geçelim artık şuraya Jumpy Julian. Bir düzgün gidersen. Bir yapamıyorum ha. Ya. Yapamıyorum dedim halde daha daha çok sinir ediyor beni. Gerçekten. Bu kadar hayatımda hiç sinir olmadım. Ay, Jumpy Junior. Ay, ay nasıl ya? Olayım değil bölüyemez beni. Ya bu oyun hile abi, hile gerçekten yani. Olmaz yani, bu oyun hileden yapılmış. Hackerlar koymuş bu oyunu, hile hile. Hile. Hile açtı bu oyun şu an. Bu oyun şu an beni tuzağa düşürmeye çalışıyor.
Yeah, I did it.
Geçtim, geçtim, geçtim.
Now on to the next level.
Al.
Oh boy, here comes a real challenge. Let's do this.
Tamam, konuşmayı kes. Konuşmanın yüzünden senin an. Abi sana konuşmayı çok konuşmayı kim öğretti böyle? Bir susamıyorsun yani. Bir susamıyorsun. <laughs> Orada nasıl oynayabiliyorsun? Ay. Ağlayacağım. Ah.
Yeah, I did it. Now on to the next level.
Geçtim.
The end is near and yet so far.
Ne yaptı lan? Bu ne? Ups. Yani. Yani bu ne? <laughs> Japijillion çok kötüsün. Ay orada da ölmezsin Japijillion. Denin hacker diyenen oyun yani bu mu gerçekten? Yani bu kadar saçma sapan bir şey olamaz. Ya Kinoto ne biçim oyun yaptı? Kinito! Bu Kinoto bizim oyunu ışınladı bir tane. Bu oyun bilgisayarımda yükledi. Hiç oynamıyordum. Daha yeni oynuyorum. Bu oyunu ışınladı nedense. Bilgisayarımın koltuğu yetti az önce. O oyunu açtı tıklayarak. Kaç kere tıkladı da bilmem. Böyle bir üç, üç falan tıklama sesi geldi ama niye bu oyuna soktun beni? Ben bunu zaten videosunu çekecektim ya. Sokma sokma sokma. Ölme beni, ölme. Bak em, öbürkü turlarda diken geliyordu, çarpıyordu, diken kayboluyordu. Şimdi diken kaybolmuyor nedense. Oyun gerçekten saçma sapan bir şey. <laughs> Buraya geçe, buraya geçer de, buraya geçeyim dediysem geçeyim. Tamam, buraya geldik. Tam aşağı indiği an zıplıyorum. Sinir ediyorsun beni Japijillion. Çok kötü bir Japijillion'sun. Zaten adında bir değişik Japijillion. Aşağı indiği an zıplıyorum. Aşağı indiği an zıplıyorum. Aşağı indiği an zıplıyorum. Aşağı indiği an zıplıyorum. Ve geçtim. Hayır. Kurtuldum. <laughs> Gene yoy verdi nedense. Hep bilgisayar yok. Ee, oyunumuz yani ana ben bile bilgisayar şifrem. Madem yavaş yavaş bilgisayarımın ismini bulacaksanız biraz da gidin. <laughs> Yani e, benim hoş geldin unuttuk. Teşekkürler. Benim ismim. Burada Taisha. Ne? Tamam. İyi diyor. Seni görüyorum dokuk. <laughs> Hadi şunu e, çevirsek mi?
Bu aynı yalama gibi. Bu ne? Ay anne. Arkadaşlar Kinito'nun oyunu anca böyleydi. Yani ne oluyor? Aha.
Do you ever wonder why death happens?
Ölümden sonra ait olduğunu biliyor muydun?
Death comes unexpectedly. One moment you're fine, and then it all ends.
Ölmen zaman geri.
So you must die, you must die, you must die, you must die.
Ölmen gerekiyor. Ölmen gerekiyor. Ölmen gerekiyor. Ölmen gerekiyor. Ne yapacaksın abi? Ay! Oğlum ne yapıyorsun ya? Al işte bilgisayar bozdun. Allah. Aa, gülen yüz oldu. Göster bağırıyor. Ay. Ya bakamıyor, sesten de korktum. Çok kötü ses. Resmen kötü bir oyun. Dın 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 dın. Sanki Junior'le. Hikaye okur musun?
It's talking. Hello there, friend. My name is Gerald. It's wonderful to meet you. That is the nicest thing anyone has said to me.
Seninle tanışmak.
I might just shed a tear. I'm not sure what you mean by that, but somehow I feel a sense of relief in my digital heart.
Dijital kayıp. Ya bu ne yani, şaşık.
It's too good to be true. I don't believe it.
Oyunu kapatacağım ya. Kinito'nun oyunu açık mı ki? Aa, Kinito'nun oyunu da yok. Niye lan? Anam bu ne yani? Bunun... Bunlar öyleyse kötü şey olacak. Kesin daha korkunç olacak. Çünkü bu daha korkunç şeye benziyor. O yüzden giymeyeceğim. Bu da. Aa, o ne? yedi yüz kırk dokuz. Bence sekiz yüz otuz dokuz yazmalıyız. Yok, sekiz yüz otuz altı yazacağız bence. sekiz yüz otuz altı. Evet, onu yazacağımızdan emindik. Bu ne? Kapatacağım. İyice. Ya dur şunu bir çevireyim ben. Hemen. Google'dan.
Ama altta hala oyunun şeyi gözüküyor yani. O kadar bir saçma. Um, çeviri. İngilizce. Neydi? İcu. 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 Ben yapamadım. I. Cu. İcu. Neyse kapa kapa istemem. Oyuna devam edelim. Peki. İcu. Seni görüyorum unut. Kapatırsam bir şey olacak. <gasps> Ay daha benim kalbim yani ta buraya kadar geldi bu korku yani. Ne biçim korku oyunsun oyun musun nesin ya? Hoş geldin. Sefalar getirdin. Şimdi bir kameraya kıyacağım, bir tane silah vardı. Şu oyunda onu o silahı çekecek fermanı pat diye vuracağım ya. Um, oyun oynamayı sever misin? Evet. Oyun oynadıkça yok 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 yok. Aykına baktım mı? Ya o beni çok sinir ediyorsunuz. Zaman geç değil, evet. Zaman geç değil. Ne demek geç değil yani? Eee yapacağım. Tıklayabilir miyim? Tıklıyorum. Bir şey olmadı. Ödümü patlattı. Oğlum. Tövbe tövbe. Ya benim masum büyük olmalı. Niye benim masum küçük yaptı şimdi bu oyun? Gerçekten saçma bir şey. Ya bu ne, bu ne, bu ne? Seni yapsam. Bu ne, bu ne? Hayır, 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 hayır.
Hello, my name is Darcy, and welcome to my dance studio. Three, two, one, dance.
Camcı.
Gitsin canım. Kapat. Aa, eşleştiğimi oyun anladım. Senle yok sen. Sen sen. <laughs> Okey. Sen aa. Sen ay o değil diye ona tıklamayacaktım. Sana sen. Sen sen. Senle sen. Sen. Senle sen sen sen. Ya senle sen. Ve senle sen. Bir şey olması gerekmiyor. <laughs> Kapat, sinirimi bozdu. E, bir şey yapamıyor muyum? Yani. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunlar kesin bir şey vardı. Ama bu e, bu e, bu bu da burada bitirmek üzere. Hepinize hoşça kalın ve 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 bye.